Hepinize merhaba arkadaşlar. ASIL SOYKAN kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Onur'la kulüp kurmuştuk. Onur kanka halen daha gelemedin, ne oldu? Bak kanka, şu kulüp ara diyorsun. Kulüp ara diyorsun, tamam, bunlar çıkıyor. Hepsi Asil boşluk ve boşluk Onur. Ara diyorsun kanka, bak en üstte çıktı. Asil ve Onur. 13.858 abone tıklıyorsun. Şu gereken kupa sıfırın altında şey çıkıyor. Bu kulübü ben kurduğum için çıkmıyor. Sıfır gereken kupa sıfır yazdığı için onun altında katıl yazıyor. Sen katılıyorsun. Ben de seni buradan kabul ediyorum. Bak bir de şey yazıyor. Onur benim asıl bu kulüp kanka. Böyle gel. Bu kulüp kanka. Arkadaşlar yeni karakterde Stu gelecek. Onun için bunları biriktirdim. İki büyük kutu 100 şey. Bir de şu mega kutuyu alacağım yarın. Görüşürüz.